Herkese merhaba. Şimdi başarılı bir akademik makale nasıl yazılır bunu bir kenara bırakalım. Bugün tam tersini yapacağız. Size gerçekten ama gerçekten berbat bir makale yazmanın sırlarını vereceğim. Evet evet, yanlış duymadınız, bu resmen bir akademik kendini yok etme rehberi. Hani bazen ne yapmaman gerektiğini öğrenmek en iyi ders olur ya, işte tam olarak o. Peki madem bu yola baş koyduk, unutulmaz derecede kötü bir makale yazmanın ilk ve en kritik adımı ne olabilir? Gelin başarısızlığa giden bu keyifli yolculuğa başlayalım. Ve işte geliyor ilk berbat tavsiyemiz. Başarısızlığa giden yolda atacağımız ilk sağlam adım şu. Alanınızdaki mevcut araştırmaları, yani o meşhur literatürü tamamen yok sayın. Hiç okumayın, hiç bakmayın. Başlamak için bundan daha iyi bir yer olamaz, inanın bana. Peki literatürü görmezden gelmek neden bu kadar garantili bir felaket reçetesi? E çünkü bu tekerleği yeniden icat etmeye çalışmaktan farksız. Zaten herkesin bildiği şeyleri tekrar tekrar anlatarak hem editörlerin hem de hakemlerin değerli vaktini çalmış oluyorsunuz. Halbuki iyi bir araştırma ne yapar? Mevcut bilginin üzerine küçücük de olsa yeni bir tuğla koyar. Alana işte o zaman gerçek bir katkı yapmış olursunuz. Yani aslında okumayarak neyi kaçırıyorsunuz biliyorsunuz? Kendi projenizi daha başlamadan bitiriyorsunuz. Alanınızdaki o kritik bilgi boşluklarını göremiyorsunuz, güncel tartışmaların neresinde durduğunuzu anlamıyorsunuz ve en kötüsü, belki de o parlak fikrinizin yıllar önce başkası tarafından zaten çalışıldığını fark etme şansını kaçırıyorsunuz. Gelelim ikinci tavsiyemize. Şimdi eğer akademik kariyerinizi gerçekten hızlı ve garantili bir şekilde bitirmek istiyorsanız, yani böyle ışık hızıyla, işte size altın vuruş, intihal. Peki nedir bu intihal? En basit haliyle bildiğiniz hırsızlık. Fikir hırsızlığı, kelime hırsızlığı. Başkasının aylarca, belki yıllarca döktüğü emeği alıp bunu ben yaptım demektir. Lafı dolandırmaya gerek yok. Akademik dünyada bu resmen bir suç. Ve sakın şunu düşünmeyin, kim fark edecek ki? Artık o devir bitti. Dijital çağdayız ve yakalanmak neredeyse ama neredeyse kaçınılmaz. Çünkü günümüzdeki yayıncılar öyle güçlü programlar kullanıyorlar ki, Crossref Similarity Check gibi sistemler metninizi saniyeler içinde tarıyor. Yani kaçış yok, yakalanma ihtimaliniz çok yüksek. Bakın, size taze bir örnek vereyim. Birkaç hafta önce editör olarak önüme bir makale geldi. Benzerlik raporunu bir açtım. Sonuç yüzde on sekiz. Şimdi yüzde on sekiz kulağa biraz yüksek geliyor değil mi? Ama aslında bu rakam tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Asıl olay burada başlamıyor. Çünkü sistemin raporunda genellikle şöyle yazar. Bu oran tek başına intihal olduğunu göstermez. Ancak, işte o ancak var ya, o ancak kelimesi her şeyin rengini değiştiriyor. Çünkü editör o andan itibaren dedektif gibi iz sürmeye başlıyor. Cümleler başka kaynaklardan kopyala yapıştır yapılmış mı, desenler var mı diye bakıyor. Ve evet, makalenin reddedilmesine sebep olan şey de genellikle bu oluyor.
Şimdi gelin konuyu daha da ciddileştirelim. Size bizzat yaşadığım, tanık olduğum gerçek bir intihal vakasını ve onun sonuçlarını anlatmak istiyorum. Çünkü bu işin şakası yok, sonuçları gerçekten de çok ağır. İşte size bir makalenin geri çekilme hikayesi, adım adım. Bakın, iki bin on bir yılında bir derleme makalesi yayınlanıyor. Her şey normal. Tam beş yıl sonra iki bin on altıda birisi intihali fark ediyor. altı ay boyunca soruşturma sürüyor ve sonunda karar veriliyor. Makale geri çekilecek ve bugün bile o makalenin üzerindeki o dijital leke herkesin görebileceği şekilde orada durmaya devam ediyor. Peki suç neydi? Yani ne yapmışlardı tam olarak? Bu öyle birkaç cümlenin benzemesi falan değil. Makalenin kocaman bölümleri noktasına virgülüne dokunulmadan kelimesi kelimesine başka bir yerden kopyalanmıştı. Yani bu bariz bir şekilde kasıtlı bir fikri mülkiyet hırsızlığıydı. Yayıncının resmi geri çekme duyurusundaki ifadeler de durumu zaten özetliyor. Bakın ne diyorlar? Bu makale bilimsel yayıncılık sisteminin ciddi bir şekilde kötüye kullanılmasını temsil etmektedir. Bilim camiası bu konuya çok sert bir şekilde yaklaşmaktadır. Bu cümleler olayın ne kadar ciddiye alındığını, bunun basit bir hata olarak görülmediğini net bir şekilde gösteriyor. Sonuç işte bu. Geri çekildi. Bu iki kelime o makalenin P D F'inin her bir sayfasına kocaman kırmızı harflerle silinmez bir damga gibi basılır ve bundan sonra o damgayı oradan kaldırmanın hiçbir yolu yoktur. Orijinal metinde bu durum için çok çarpıcı bir benzetme var. Modern çağın ateş direği. Hani eskiden insanlar toplum önünde cezalandırılırmış ya, işte bir makalenin bu şekilde geri çekilmesi de tam olarak bunun dijital versiyonu. Kariyerinizi bitirebilecek, kalıcı ve herkese açık bir utanç. Yani en başından böyle ironik bir dille anlattığımız bu berbat tavsiyelerden çıkarmamız gereken asıl dersler aslında çok net. Birincisi, akademik dürüstlük bir kariyerin temelidir, olmazsa olmazıdır. İkincisi, başkalarının bilgisi üzerine bir şeyler inşa etmek değer yaratır ama başkasının fikrini çalmak sizi sadece yıkıma götürür. Ve son olarak gördük ki sonuçları gerçekten çok ağır ve kalıcı. O zaman gelin bu bölümü herkesin kendine sorması gereken o önemli soruyla kapatalım. İşler zorlaştığında, baskı arttığında sizin dürüstlük konusundaki kırmızı çizginiz tam olarak nerede? İşte bu belki de herkesin kariyerinin bir noktasında cevaplaması gereken en kritik soru.